Cog. Drop him.
So, instead of a deposit, I think we'll make a withdrawal.
Herkese merhaba arkadaşlar. OptimoTR ile Transformers figür incelemeleri kanalına hoş geldiniz. Elimizde Transformers Earthrise War for Cybertron animasyon dizisinin öne çıkan karakterlerinden biri ve aynı zamanda da bir Otobot subayı olan Arcee'nin Deluxe sınıfı figürü var. Bu güzel figürü hep birlikte inceleyeceğiz. Herkese iyi seyirler. Kanalımı yakından takip eden abonelerim ve takipçilerim iyi bileceklerdir ki çok fazla G1 serisi figürü bulundurmuyorum koleksiyonumda ama Arcee'nin genel görünümü itibariyle çok hoş üretilmiş figürlerden biri olması ve aynı zamanda da yeni Transformers Movie evreninde Bumblebee filmiyle karşılaştığımız Transformer'ların yeni görünümlerinde filmin açılış sahnesindeki Cybertron Savaşı'nda Arcee'ye çok fazla benzettiğim için bu figürü koleksiyonuma katmak istedim arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi Movie serisi figürlerini koleksiyonumda bolca bulunduruyorum. O nedenle Arcee de istediğim figürlerden bir tanesiydi ve iyi ki almışım arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel üretilmiş, çok hoş detayları olan harika bir figür Arcee. Bir deluxe sınıfı figür olmasına rağmen detaylarıyla, görünümüyle ve gerçekçiliğiyle gerçekten muazzam bir işçilik ve dört dörtlük bir başarıyla üretilmiş figürlerden bir tanesi. Şimdi bu güzel figüre yakından bakalım. Gördüğünüz gibi özellikle baş hattındaki detaylar inanılmaz güzel yapılmış. Özellikle yüz yapısı çok tatlı. Figürün genel hatlarıyla Arcee'nin o kadınsı duruşunu başarılı bir şekilde sunduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Özellikle hem Earthrise serisinde hem de Bumblebee filminde karşılaştığımız Arcee ile oldukça benzer bir birebir örtüşen baş yapısı ve klasik Arcee'nin kulak yapısı çok hoş tasarlanmış. Boynundaki yaka diyebileceğimiz kısımla birlikte yine figürümüzün göğsündeki Otobot logosu da oldukça güzel gözüküyor. Figürün diğer kısımlarında da çok çok başarılı bir üretim olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hareket anlamında da kolları ve bacaklarını istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Gerçekten ekstra eklemlerle birlikte harika tasarlanmış bir bacak yapısı figürünüzü istediğiniz gibi pozlamanızda size yardımcı oluyor. Özellikle birçok figürde göremediğimiz ikili omuz yapısıyla birlikte kolunu hem kendi içinde şu şekilde döndürebiliyorsunuz hem de ileri geri hareketlerle ve dirsekten kırılmayla birlikte kolunu istediğiniz gibi pozlayabiliyorsunuz. Bilek İki yönlü hareket ediyor. İçeri ve dışarı doğru hareketler yapıyor ve şu dönme hareketini birçok figürde olduğu gibi yapamıyor arkadaşlar. Detaylara bakmaya devam edecek olursak özellikle bel kısmındaki gri kısım, gri renklendirme oldukça başarılı ve renkli bir görüntü ortaya çıkarmış. Ayaklar ise çok tatlı arkadaşlar. İncecik bir ayak yapısıyla birlikte kibar, naif kadın bir Transformer olarak Arcee'nin koleksiyonda sergilenmesiyle ilgili başarılı bir sonuç ortaya çıkarmış. Yan taraftan baktığımızda ise backpack kısmının biraz rahatsız edici olduğunu söyleyebiliriz ama biraz sonra bakacağız. Kutu açılımında da dile getirdiğimiz bu kısım arkadaşlar çıkartılıp hava kaykayı olarak figürün altına monte edilebiliyor. Oldukça da hoş bir görüntü ortaya çıkıyor. Dolayısıyla figürünüzü şu kısımdan itibaren değerlendirebilirsiniz ki bu da hemen hemen birçok figürde gördüğümüz bir backpack olmasıyla birlikte hiç de öyle rahatsız edici bir görüntü ortaya çıkarmıyor arkadaşlar. Figürümüz kutusundan bir adet silahla birlikte geliyor. Şeffaf diyebileceğimiz bir yapıya sahip olan silah herhangi bir şekilde renklendirilmemiş, tek düze üretilmiş klasik bir tabanca şeklinde bir aksesuar arkadaşlar. Bu aksesuarı Arcee'nin koluna şu şekilde yerleştirip işte böyle, hani eli tetiğe denk gelir mi diye uğraştım ama sanırım olmuyor. Dolayısıyla şu şekilde takmak daha mantıklı herhalde. Kafasını da çevirirsek bu tarafa doğru şöyle bir duruş. Şu şekilde agresif bir duruş figüre kazandırabiliyoruz arkadaşlar. <laughs> Oldukça tatlı gözüküyor. Hoş bir duruşu var robot formunda Arcee'nin. Dilerseniz şimdi şu kısmın nasıl çıkarıldığına bakalım. Uzuvları şöyle bir düzeltelim arkadaşlar. Şuradan çeltikleri şurada gördüğünüz yuvalardan kurtarıp bu kısmı aşağıya alıp şu şekilde çevirip konumlandırıyoruz ve figürün sağ tarafında bulunan şuradaki tuş benzeri diyebileceğimiz kısmı içeri doğru şuradan ittirerek arka parçanın çeltiğini oradaki yuvadan kurtarıyoruz arkadaşlar. Diğer kısımdaki çeltiği ise hafifçe dışarı doğru çekip çok fazla güç vermenize gerek yok. Kolaylıkla bu parçayı çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tekrar bir uzuvları düzeltelim ve bu haliyle Arcee çok çok daha harika, çok çok daha tatlı ve az önce de söylediğim gibi hiç öyle rahatsız edici bir backpack görüntüsü olmadan koleksiyonda sergilenebiliyor arkadaşlar ki aynı zamanda araç formundan gelen ön taraftaki Autobot logosu da ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla figür arkadan da oldukça güzel gözüküyor arkadaşlar. Bu parçayı söylediğim gibi hava kaykayı olarak değerlendirebiliyorsunuz. Figürün ayaklarının altındaki buradaki yuvaları kullanıp kaykayın üzerindeki çıkıntıları kullanarak arkadaşlar yerleştirerek, evet, işte bu şekilde ve şu kısmı da şu şekilde çevirip şu parçayı da öne doğru alıp Daha böyle agresif, saldırgan bir kaykay görünümü elde edebiliyoruz. Ve aynı zamanda yan taraftaki bu kısımları da şu şekilde çevirerek dışarıya doğru alıp, evet arkadaşlar, işte böyle bir Arcee görüntüsü koleksiyonda yakalayabiliyoruz. Oldukça da güzel gözüküyor. Şu haliyle gerçekten bir deluxe sınıfı figüre göre çok çok detaylı üretilmiş, sunum olarak çok başarılı üretilmiş figürlerden bir tanesi War for Cybertron Arcee. Robot formuyla ilgili son detay olarak da figürümüzün silahını eğer dilerseniz arkasındaki şuradaki yuvaları kullanarak şu şekilde storage edip silahsız bir şekilde de figürü sergileyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve şimdi figürümüzün robot formundaki boy karşılaştırmalarına bakalım. Öncelikli olarak yine bir animasyon dizisi Transformers Beast Hunters'ın Deluxe sınıfı Arcee ile figürümüzü karşılaştırdığımızda her iki figürümüzün birlikte görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen hemen eşit boylarda diyebileceğimiz iki Deluxe sınıfı figürümüz, iki Arcee figürümüz hatta birlikte bu şekilde gözüküyorlar. Ama her iki figürümüzün hem üretim kalitesi hem de sunum kalitesi anlamında bakıldığında başarı yüzdesi olarak tabii ki War for Cybertron Arcee 3 gömlek daha yukarıda diyebiliriz bu karşılaştırmada. Yine bir animasyon serisinden Transformers Prime'ın yine en sevilen karakterlerinden biri Ratchet'ın Deluxe sınıfı figürüyle karşılaştırdığımızda ise ortaya çıkan görüntü bu şekilde arkadaşlar. İki güzel figürümüzün birlikte karşılaştırmasında oldukça hoş bir görüntü ortaya çıkıyor. Özellikle koleksiyonda Transformers Prime serisi figürlerle birlikte Arcee oldukça hoş bir görüntü ortaya çıkartıyor. Bunu da belirtmiş olalım. Ratchet'ı da alıp az önce Bumblebee filmindeki Arcee görünümüne benzediğinden bahsetmişken tabii ki bir Bumblebee filmi figürü olan Bumblebee'nin Off-Road versiyonu Deluxe sınıfı figürüyle karşılaştırdığımızda ise her iki karakterimiz yan yana bu şekilde gözüküyorlar. Gördüğünüz gibi Off-Road Bumblebee de bir Deluxe sınıfı olmasına rağmen aralarında ciddi bir boy farkı var arkadaşlar. Açıkçası bu fark beni oldukça şaşırtmıştı. Bunu sizinle de paylaşmak istedim. Yine bir Bumblebee filmi karakteri bir başka kadın karakterle Deluxe sınıfı Shatter'la karşılaştırdığımızda Stüdyo serisinin en beğenilen figürlerinden biri olan Shatter'ın Jet versiyonu figürü Arcee'nin yanında bu şekilde gözüküyor. Benim de sevdiğim figürlerimden biri olan Shatter'ın detaylar anlamında bakıldığında Arcee ile aralarında çok önemli bir fark olmadığını da net bir şekilde görebiliyoruz. Bir Arcee incelemesi yapıp figürümüzü Optimus Prime'la karşılaştırmamak olmazdı arkadaşlar. Transformers The Last Knight Son Şövalye Voyager sınıfı Optimus Prime'la Arcee'yi karşılaştırdığımızda ortaya çıkan görüntü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle iyice yaklaştıralım. Her iki figürümüzü kadrajın ortasına aldığımızda oldukça başarılı bir scale uyumu ortaya çıktığını görebiliyoruz. Tabii ki iki farklı sınıf, iki farklı seriden üretilmiş bu iki figürün açıkçası scale anlamında da %100 bir uyum sergilemesini de beklemenin çok da fazla bir anlamı yok ama yine de fikir vermesi açısından bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ve arkadaşlar, War for Cybertron Deluxe sınıfı Arcee'nin boy karşılaştırmaları bu şekilde. Şimdi de araç formuna dönüşümüne hep birlikte bakıyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kompleks olmayan basit bir dönüşümü var. Ancak bir iki püf noktayı çözmeniz gerekiyor bu dönüşüm için. Hemen figürümüzün araç formunu da yakından inceleyelim. Araç formunda çok fazla bir detayımız yok arkadaşlar. Basit bir Cybertron yer aracı şeklinde bir görünüme sahip Arcee'nin araç formu arkadaşlar. Tabii ki Transformers Earthrise animasyon dizisinde karşılaştığımız bir Cybertron aracına dönüşen figürümüzün genel hatlarıyla görüntüsü oldukça tatlı olsa da arkadaşlar az önce de söylediğim gibi çok fazla detaylandırılmış bir araç formu çıkmıyor karşımıza. Aracın ön tarafındaki hemen ön kaputun üzerindeki Autobot logosu kırmızı renkli olarak dikkat çeken bir bölüm. Şöyle ön taraftan baktığımızda da yine aracın farlarını ve ön tamponunu ya da koruyucu bölümü görebiliyoruz ama keşke şu farları da renklendirebilselermiş. Artık onları da yapmak bize düşüyor. Yine aracın kokpit bölümüne baktığımızda ise yarım bir spor camla birlikte aracın iç tarafındaki koltuk ve ön panelle ilgili detayları da hemen şurada görebiliyoruz. Hatta sol tarafta da küçük bir direksiyon olduğu dikkatimizi çekiyor. Aracın arka tarafında şöyle figüre daha spor bir görünüm kazandıran spoiler oldukça hoş tasarlanmış. Arka tarafında herhangi bir detay yok. Hatta figürün robot formunun parçalarını buradan görüyoruz ki bu çok hoş bir sunum değil açıkçası. Tekerlekler hareketli, zeminde hareket ettirebiliyorsunuz. Figürü korunaklı bir teker yapısı olduğu, tabii ki bir saldırı aracı olduğunu ve Arcee'nin de savaşlarda ön saflarda yer alan bir karakter olduğunu düşünürsek oldukça mantıklı bir dizayn bu arkadaşlar. Genel hatlarıyla figürümüzün görüntüsü böyle. Bu figürle alakalı araç formunda beni en çok rahatsız eden kısım ise figürümüzün altı arkadaşlar. Figürün araç formunun alt kısmına baktığınızda adeta içeriye gizlenmiş bir Arcee'nin robot formu görüntüsü karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hani bu anlamıyla şu ana kadar üretilmiş Transformers figürleri içerisindeki en başarısız sunumlardan biri olduğunu da kabul etmek lazım. Oysa ki Yeni nesil figürlerden bir tanesi Arcee'nin bu versiyonu ama buna rağmen bir önceki Arcee figürlerinde olduğu gibi bu kısmı örtecek, gizleyecek bir yapı yine bu figürde de yapılmamış ama genel hatlarıyla figürümüzün bu konu hariç başarılı bir figür olduğunu ifade edebilirim. Şimdi de figürümüzün araç formunda birkaç boy karşılaştırmasını gerçekleştirelim. Transformers Movie evreni 3. film Deluxe sınıfı karakterlerden biri Starscream'in araç versiyonuyla birlikte figürümüzün görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Figürlerimize yandan baktığımızda hemen hemen denk boyutlarda üretilmiş iki figür birlikte bu şekilde bir görünüm sergiliyor. Yine bir Bayverse sunumu Transformers 3 Ayın Karanlık Yüzü Deluxe sınıfı Ratchet'ın araç formu kadraja girdiğinde ise iki figürümüz bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Scale anlamında oldukça uyumlu olan bu iki figürün birlikte görüntüsü böyle. Bu kez de bir birinci film karakterimiz Prowl'ın Voyager sınıfı Stüdyo serisi figürü kadraja girdiğinde de iki figürümüz birlikte bu şekilde gözüküyorlar. Hem Autobotların hem Decepticonların iki önemli saldırı karakterleri olan Arcee ve Prowl'ın birlikte görüntüsü de bu şekilde. Figürlerimizi yan çevirdiğimizde ise bir Deluxe sınıfı figür olan Arcee'nin Voyager sınıfı bir figürün araç formunda yan yana konulduğunda boyut farklılığı dikkat çekiyor. Son olarak G1 çizgilerine çok benzettiğim Bumblebee filminin öne çıkan karakterlerinden biri ve tabii ki Autobotların lideri Optimus Prime'ın Voyager sınıfı Stüdyo serisi 38 kutu numaralı figürünün araç formu Arcee ile birlikte bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Zaten Optimus Prime az önce de söylediğim gibi G1 versiyonu serilerde hemen hemen bu görünüme sahip bir tıra dönüşüyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Dolayısıyla bu karşılaştırmayı da sizlere göstererek iki figür arasındaki boy farkını da paylaşmak istedim. Ve figürümüzün araç formundaki boy karşılaştırmaları da bu şekilde. Figürümüzün araç formu ile ilgili son detay olarak da kutusundan çıkan silahını şurada gördüğünüz yuvalara şu şekilde yerleştirmek suretiyle storage ve depolama edebiliyorsunuz. Figürünüzü koleksiyonda bu haliyle sergileyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani çok mantıklı bulmasam da bir tabancanın araç formunda bu şekilde yerleştirilmesi çok hoş olmasa da açıkçası başka koyabileceğiniz herhangi bir yer yok. Dolayısıyla hem az önce bahsettiğim araç formundaki sunum eksikleri nedeniyle hem de silahın bu şekilde benim gözümde çok hoş durmaması sebepleriyle arkadaşlar ben bu figürü daha ziyade robot formunda saklamayı tercih ediyorum. Açıkçası araç formuna nazaran robot formu çok çok başarılı ve gerçekçi üretilmiş bir figür War for Cybertron Deluxe sınıfı Arcee.
İncelememizin son bölümünde ise figürümüzün arka planının çok özel bir tasarıma sahip olduğunu sizinle paylaşmak istedim. Genel itibariyle Cybertron'un mekanik görüntülerine sahip ve arka planda da Cybertron gezegeninin gözüktüğü bir radar görseli gibi bir ekran görüntüsüne sahip arka planın bulunduğu figürümüzde üreticilerin çok hoş bir sürprizi var sizlere arkadaşlar. Şuradaki bantı söküp dikkatli bir şekilde arka plana zarar vermeden şöyle yavaşça bu kısmı çıkartıyoruz arkadaşlar. İşte bu şekilde arka planımızı şu şekilde koyalım. Ve arkadaşlar şu kısmı açabilirsek eğer, evet, bantı sökelim. Burada da bir bantımız var. Ve arkadaşlar şu şekilde bir plastik şeffaf bir malzeme çıkıyor poşetin içerisinden. Bu parçayı kullanarak arka planda şuradaki Cybertron işlemelerinin üzerine tuttuğunuzda bakın arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Yani normalde bildiğim kadarıyla şurada bir şeyler çıktı. Juncton diye bir yazı çıktı. Şurada bir Dominus yazısı çıktı. Bilmiyorum ekranda gözükecek mi ama herhalde gözüküyor. Arkadaşlar bakın kaldırdığınızda çok fazla anlaşılmıyor ama bu parçayı getirdiğinizde net bir şekilde açıkçası ben şu anda yazıları okuyabiliyorum ama dediğim gibi kameraya ne kadar yansıyacak bilemiyorum arkadaşlar. Dominus Juncton şeklinde bir imza çıktı burada. Hani bir Arcee yazısı acaba çıkar mı diye düşünüyordum ama başka bir yazı göremedim. Kapağın arka tarafı boş zaten. Şuralara da bakalım mı? Evet. Herhangi bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Şuradaki yazıları daha belirgin bir şekilde görebiliyorsunuz. Hani değişik bir konsept, değişik bir sunum. Çok gerekli mi? Bence gerekli değil ama yine de farklılık farklılıktır. Üretim üretimdir arkadaşlar. Bu da sonuçta hoş bir detay. Ve böylece bir figür incelememizin daha sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olarak daha fazla figür çekimi için bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Figürle alakalı düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki Transformers videosunda ve figür incelemesinde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.